Merhaba arkadaşlar, ben Ali Bora Varinli. Derneğimizde sosyal medyada LinkedIn birim yöneticisi olarak görev alıyorum. Aynı zamanda Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde okuyorum. Üçüncü sınıf mekatronik öğrencisiyim. Size bölümümden, okulumdan ve Sakarya ilinden biraz bahsedeceğim. Der, der, e, hocalarımızdan başlayayım. Hocalarımızdan dört tanesi profesör, üç tanesi doçent, beş tanesi doktor öğretim görevlisi ve altı tanesi araştırma görevlisi. E, hocalarımız elektrik ve makine ağırlıkta mezun. Daha çok makine mezunu var. Bu yüzden derslerimiz e, makine ağırlıkta. E, derslerimiz genel olarak yapılabilir düzeyde, ancak e, hocalarımızın değerlendirme binaen biraz zorlaşmakta. E, ders, derslerimizde kullandığımız atölyeler e, P L C atölyesi, robotik atölyesi, e, elektronik uygulama atölyesi, denetim kontrol sistemleri ve elektrik makineleri atölyesi gibi atölyelerimiz bulunmakta. Yemekhanemiz iki yetmiş beş. E, çoğu zaman doyurucu ve güzel yemekler çıkıyor. Okul topluluklarına gelirsek, okul topluluklarında güzel topluluklar var. E, doğal kamp toplulukları var. Mekatronik topluluğu var. Teknofest'e katılan topluluklarımız var. E, kendinize geliştirebileceğiniz topluluklar bulunmakta. E, K Y K yurtlarına gelirsek, e, kızlar için imkanlar biraz daha geniş. E, bir tane, üç, okulun içerisinde üç dört farklı kız yurdu bulunmakta. Erkekler için ise okulun içinde bir tane var. Bir de farklı ilçelerde birkaç tane daha yurt bulunmakta. Ev kiraları e, okul çevresi eşyalı bir artı bin liradan başlıyor. iki artı bir eşyalı da bin iki yüz bin üç yüz liradan başlıyor. Okul çevresine uzaklaştıkça azalmakta tabii ki. E, Sakarya'da ulaşım genel olarak kolay. E, otobüs ve minibüslerle sağlanıyor. Rahatça yakın mesafelerde ulaşılabiliyor. Kampüsten şehir merkezine, yani ilçe, Adapazarı ilçesine yirmi yirmi beş dakikada otobüs ve minibüslerle ulaşım sağlanabiliyor. E, kampüs civarında zaten A T M, kafe, market gibi yerler birçok bulunmakta. O yüzden rahatça oradan ihtiyaçlarımızı giderebiliyoruz. E, gezilecek yerler bakımından e, Sakarya'da Adapazarı ilçesinde müzelerimiz bulunuyor. Deprem müzesi ve benzer müzeler. Onun dışında doğal güzellikleri bulunuyor. Ancak bu doğal güzelliklerin bulunduğu ormanlık alanlara e, genelde özel araçlara gidiyor. Toplu taşıma bulunmuyor. E, hava durumu olarak da Sakarya biraz fazla yağış alan bir yer. O yüzden yağmurluk ve e, şemsiyenin yanında sürekli bulunması gerekiyor. E, Sakarya aynı zamanda bir sanayi ili. Bu yüzden birçok e, büyük firma bulunuyor. Toyota gibi benzer büyük firmalar bulunuyor. Onun dışında küçük firmalar da var. E, söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.